Merhaba arkadaşlar. Codemino Uzay Macerası'nın dördüncü dersiyle birlikteyiz. Dördüncü dersimiz hata ayıklama üzerine olacak. Tıklıyoruz, hemen dördüncü derse başlıyoruz. Dördüncü dersimiz toplamda on tane bölüm var. Senin için blokları dizdik ama eksik veya hatalı olanları düzelterek bana yardım eder misin demiş. Bu sefer hazır yazılan kodlarda bir düzeltme yapacağız. Bakalım, bir iki adım ilerle. Doğru, iki adım ilerliyoruz. Neyimiz eksik? Her zaman bir başlama komutumuz olacak. O yüzden başlayı yazıyoruz. Bir, iki kez ilerledik. Tebrikler diyor. Yeni aşama diyoruz. İkinci bölüme bakıyoruz hemen. Şöyle ortalayalım. Kodumuzu önce kendimiz inceleyelim. bir, iki, üç adım ilerle. Sola dön. bir, iki adım ilerle. Bakıyoruz. bir, iki adım ilerle. Sola dön. iki adım ilerle yapmış. Hemen buraya bir komut daha alıyorum. üç adım ilerle. Sola dön. iki adım ilerle. Evet, şu an doğru kodu elde ettik. Çalıştırıyoruz. Tebrikler diyor. Yeni aşama diyoruz. Üçüncü bölüme geçiş yapıyoruz. Tamam diyelim. Şöyle birazcık ortalayalım. bir, iki, üç, dört kez ilerlememiz gerekiyor. Biz ne yapmışız? üç kez ilerlemişiz. Python'a bakalım. Yine kodumuz bir önce yazdıklarımıza benziyor. Bu sefer de buradan düzeltelim. üçü dört yapıyoruz. Yine bloğa geldiğimizde burada üç olarak duruyor. Biz ne yapacağız? dört kez burayı çalıştıralım. Evet. Kodumuzu düzelttik. Tebrikler diyor. Yeni aşama diyoruz. Tamam diyelim. Bakalım kodumuza. İleri topla. Evet, ileri topla dedik. Sonra ileri ileri topla ileri yapmış. Bizim önümüzde bir kaya var. Biz bu engeli aşmadan nasıl ilerleyeceğiz? Buna bir bakalım. bir iki ilerledik. İlerledik, topladık. Ne yapacağız? İlerlemeden önce parçala diyeceğiz. Evet, kayayı parçaladım. Şimdi bir iki adım ilerleyip topla diyorum ve bir adım ilerle diyorum. Sonuca ulaşıyorum arkadaşlar. Eksik olan parça parçalama parçasıymış. Yeni aşama diyoruz. Beşinci bölüme geçiş yapıyoruz. Tamam diyelim. Evet, şimdi bakıyoruz. bir, iki ilerle topla, iki ilerle topla, iki ilerle topla, sonra bir ilerle oluyor arkadaşlar. Şimdi ne yapalım? Kodumuza bakalım. üç tane neyimiz var? Cevherimiz var. üç kez tekrarlanıyor. Biz ne dedik ama? iki ilerle bir topla dedik. Evet, üç kez topladıktan sonra en son cevheri burada topluyoruz. Daha sonra bir kez daha ilerlememiz gerekiyor. Çalıştıralım bakalım şimdi.
Topla, topla, topla. En son bir kez daha ilerle. Görevi tamamla. Yeni aşama diyorum. altıncı bölüme geçiş yapıyorum. Tamam diyoruz. Hemen bakalım. bir, iki, üç adım ilerle. Sola dön. bir, iki, üç adım ilerle. Sola dön. bir, iki adım ilerle. Şimdi arkadaşlar üç adım ilerle. Sola dönü biz kaç kez yapacağız? iki kez yapacağız. Ama iç içe döngü kullanalım ki şöyle şunu ayırıyorum ilk önce. Şu döngümü bunun içerisine alıyorum. Ne yapacağız? İki kez ilerleyeceğiz. Şunları da şöyle çekiyorum. üç adım ilerle. Evet, üç adım ilerliyoruz. Buradan sola dönüyoruz. üç adım ilerliyoruz. Sola dönüyoruz arkadaşlar. Burada ne yapacağız? bir, iki adım ilerle yapacağız. Hemen bunu dışına da yazabiliriz. Çalıştırıyorum. üç ilerle sol. üç ilerle sol. iki ilerle, görevi tamamla. Sırada yedinci bölüm var. Tamam diyelim buraya. Biraz ortalıyoruz kodumuzu. yedinci bölümde ne yapıyoruz? Bir kez ilerliyoruz. Orada iki tane toplama. Bir kez daha ilerliyoruz. iki tane toplama. Yani ileri iki tane topla yapacağız. Şuraya hemen toplayı iki kez yapıyorum. iki tane cevher olduğu için iki kez döngü yapıyoruz. Daha sonra iki ileri diyerek görevi tamamlıyoruz. Tek eksiğimiz bir kez daha toplama eklemek. Çalıştırıyorum. Topla topla devam et. Evet, sonuca ulaştık. Tebrikler diyor. Sırada dokuzuncu bölüm var. Pardon, sekizinci bölüm var. Şöyle ortalayalım. Şimdi nereden gideceğiz? Soldan gideceğiz. Çünkü cevherleri toplamamız gerekiyor. İlk başta sola dön diyerek başlıyoruz. Daha sonra bir adım ilerliyoruz. Burada ne yapıyoruz? Cevheri topluyoruz. Şurada sola dön diyeceğiz. O yüzden bunu kaldırıyorum. Sola dönü ekliyorum şimdilik. Düzeltmeye devam edeceğiz. Sola dön. Bir adım ilerle. Topla, ilerle. Evet, topladık, ilerledik. Sola dön. İlerle, topla, ilerle. Sola dön, ilerle, topla, ilerle. Evet, tek yapmamız gereken dönüşünü değiştirmekmiş. Topla, ilerle, topla, ilerle ve görevi tamamla. sekiz de bitti arkadaşlar. Sırada dokuzuncu bölüm var. Tamam diyoruz buraya. Ortalıyoruz. Önümüzde üç tane kayamız var. Parçalaya parçalaya ilerleyeceğiz. Bakalım şimdi sola dön olarak başlıyoruz. Ardından bir adım ilerliyoruz. Parçala diyoruz. Evet, kayayı parçaladık. Daha sonra bir, iki, üç adım ilerliyoruz. Şurada dört adım ilerlemiş. Bunun birini atalım. Hatta şurada döngüde kullanabiliriz.
Hatta kullanalım, kullanabiliriz değil, direkt kullanalım biz. Yani bunu uygulama kabul etmeyebiliyor. Yani oyun bitiyor ama eksik yıldız verebiliyor. Ama biz ne dedik? İki adımdan fazlaysa döngü kullanacağız dedik. Döngü kullanalım burada. üç adım ilerliyoruz. Tamam. Artık buraya geldikten sonra ne yapıyorum? Sonuca geldikten sonra sola dönüyorum. Bir adım ilerliyorum. Aynı burada olduğu gibi parçalıyorum. üç adım ilerliyorum. Burada geldim. Parçaladım. Parçaladıktan sonra arkadaşlar ne yapıyoruz? üç adım ilerliyoruz. Ama burada zaten sonuç olduğu için sıkıntı olmayacak büyük ihtimalle. Çalıştıralım. Parçala. üç adım ilerle. Sola dön. Parçala. üç adım ilerle. Sola dön. Parçala. üç adım ilerle. Görev tamamlandı. Yeni aşama diyoruz. Şimdi arkadaşlar son bölüm onuncu bölüm. Hata ayıklamayı bitireceğiz. Şöyle ortalayalım. Buradan ne yapacağız? Sağ taraftan gideceğiz. Bu sola dön diye başlamış. Beni uzun yoldan götürecek ama kayayı parçalayalım hazır buradayken. Şunu şuradan aşağı alıyorum birazcık. Sola dönü buradan sildim. Sağa dön yaptım. Şimdi sağa dön yaptık burada arkadaşlar. Sağa döndükten sonra bir adım ilerle. Doğru. Sonra yine sağa dön. Doğru. Kayayı parçala. Doğru. İki adım ilerliyoruz. Sağa dönüyoruz. İlerliyoruz. Evet, gerisi aynı şekilde devam. onuncu bölümü de tamamladık arkadaşlar. Ne yaptık? Ders dört hata ayıklamanın sonuna geldik. Önümüzdeki derste arkadaşlar devam edeceğiz. Gelecek derslerde görüşmek üzere. İyi çalışmalar.